Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bileklik yapacağız. Başlayalım. Böyle bant yardımıyla böyle. Burada altı tane ipimiz var. Bunun aynısını yapmaya çalışacağız. Şimdi elimize alıyoruz. Ama ilk önce mavi ipimizi sol tarafa koyuyoruz. Öbür ipimizi de sol tarafa koyuyoruz. Ve pembe ipimizi sol tarafa koyuyoruz. Bu pembe ipimizi de sağ tarafa koyuyoruz. Aynı şekilde böyle iki tane siyah ipimizi de aynı şekilde böyle koyuyoruz. Hı, böyle oldu. Şimdi ilk önce mavinin altındaki pembeyi elimize alıyoruz. Mavi ipimizi de alıyoruz. Düğüm atıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra mavi ipimizi pembenin, pembenin altından geçiriyoruz. Geçiriyoruz. İyice sıkalım. Ve ondan sonra da bir tane daha atıyoruz. Aynı şekilde hızlı hızlı mavi ipimizi alıyoruz, koyuyoruz. İpimizi böyle yine aynı şekilde koyuyoruz. Ve ondan sonra da pembe ipimizi alıyoruz. Siyah ipimizi böyle aynı şekilde çarpı işareti olarak koyuyoruz. Ve siyah ipimizi al. Siyah ipimizi. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde devam ediyoruz. Hızlandıracağım. Bitmiş halini birazdan göstereceğim.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are, we are dreaming in the dark. We are nothing but.